Sevgili gençler, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sorumuz şu şekilde. Verimi diyor yüzde kırk olan bir iş makinesi yüz yıl iş yapmak için diyor kaç yıl enerji harcamalıdır diyor. Verim neydi sen gençler? Verim. Hemen şuraya yazalım. Verim. Verim. Önceki videolarda bahsettik. Alınan bölü değil mi? Harcanan. Alınan bölü harcanan. Tabii bunu ne yapacaksın? Yüzde gibi düşüneceksin. Yüzde verim. Alınan bölü harcanan. Üretilen, üretilen bölü değil mi? Harcanan. Harcanan. Efendime söyleyeyim, yapılan bölü, yapılan bölü harcanan. Verimin e, tanımı bu şekilde. E, şimdi ne demiş? Verimi kaç demiş? Yüzde kırk demiş. Öyle değil mi? Verimi yüzde kırk demiş. O zaman kırk bölü yüz verim eşittir. Ne yapmış? yüz jüllük iş yapmak için demiş bak. yüz jüllük ne yapmak için? E, iş yapmak için. O zaman yapılan ne? yüz. Ha, e, ne kadar enerji harcanmalıdır diyor. O zaman burası ne? Harcanan. Harcanan. Aşağıda harcananı yazdım. E buradan harcananı bulacağım. Harcanan ne oldu? yüz çarpı yüz bölü sevgili gençler kırk oldu. Gitti. ikiye böldüm. iki, ikiye böldüm. beş. ikiye böldüm bir. ikiye böldüm. E, yüz bölü iki elli. elli çarpı beşten iki yüz elli. Değil mi? iki yüz elli jüllük enerji harcanmalıdır sevgili gençler, değerli arkadaşlar. Evet, bir elektrik motoru iki bin beş yüz jül enerji harcayarak iki bin jüllük ne yapıyormuş? İş yapıyormuş. Buna göre diyor motorun verimi yüzde kaçtır diyor. Motorun verimi yüzde kaçtır? Şimdi iki bin beş yüz jüllük enerji harcıyor, değil mi? iki bin jüllük iş yapıyor. Bu sefer de oran orantıyla yapalım. iki bin beş yüz jüllük enerji harcıyor, iki bin jüllük iş yapıyor. O zaman yüzde kaç? Verimi yüzde kaç? Yüzde hesabı yapıyorum. Basit bir hesap yapıyorum. iki bin beş yüz çarpı x eşittir yüz çarpı x diyorum. Pardon. yüz çarpı iki bin diyorum. iki bin dedim. Sıfırlar gitti. Sıfırlar gitti. X'imiz ne oldu? yüz çarpı yüz yirmi bölü yirmi beş oldu. beşe böldüm beş. beşe böldüm dört. beşe böldüm bir. yirmi. Yani dört kere iki de sekiz. yüzde seksen. Yani dikkat edersen bu kısımlar zaten matematik kısmı yani. Bu işler fizik kısmı değil bak. Fizik kısmı bu orantıyı kurabilme. iki bin beş yüz e, jüllük enerji harcamışım. iki bin jüllük iş yapmışım. Yüzde kaçlık verim var. Basit bir ne yaptık? Hesaplama yaptık. Bir diğer sorumuz şekilde yatay yolda durmakta olan cisme diyor. iki yüz Newton'luk kuvvet uygulanarak cisme sekiz metre yol aldırıyormuş. iki yüz Newton'luk bir kuvvet uygulanıyor. Cisme sekiz metre yol aldırılıyor. Cismin kazandığı kinetik enerji bin iki yüz joule olduğuna göre sürtünme kuvvetini yaptığı iş nedir diyor. Tamam, sürtünme kuvveti bir kere harekete ters olacak. Harekete ters olacak.
Ee, peki sekiz metre yol aldırıyormuş. Ne diyor? Cismin kazandığı kinetik enerji neymiş? bin iki yüz jülmüş. Peki iki yüz Newton'luk yaptığı işi bulayım. İş eşittir F çarpı X diyorum. iki yüz çarpı sekiz değil mi? sekiz kere iki on altı. bin altı yüz jüllük ne yapıyor? iki yüz Newton kuvvet iş yapıyor. Öyle mi? E, cismin kazandığı kinetik enerji neymiş? bin iki yüzmüş. Bak bin altı yüz iken bin altı yüz olması gerekirken bin iki yüz. Demek nereye gitmiş orası? Sürtünmeye gitmiş. Aradaki fark nereye gitti? Sürtünmeye gitti. Dolayısıyla sürtünme kuvveti sevgili gençler dört yüz jüllük ne yapmış oldu? İş yapmış oldu. Aradaki fark kadar. Yani iki yüz Newton'un yapmış, yaptığı iş bin altı yüz jül. E, cismin kazandığı kinetik enerji bin iki yüz jül. Demek ki aradaki fark e, bizi neye veriyor? Sürtünme kuvvetinin yaptığı işi veriyor. Evet, dört numaralı sorumuz şekilde diyor ki evimizde harcadığımız elektrik enerjisinin miktarı hangi birimle ölçülür diyor. Bilgi sorusu, direkt bilgi sorusu. Ee, evimizde harcadığımız elektrik enerjisi miktarı kilowatt saat ile sevgili gençler ölçülür. Beşinci sorumuz şekilde yiyeceklerde depolanan enerji hangi birim ile ölçülür demiş. Enerji birimi değil mi? Şeylerde de yazar. Bu kutuların üzerinde de yazar. Enerji birimi ne? Kaloridir sevgili gençler. Altıncı ve bu videodaki son sorumuz diyor ki aşağıdaki hangisi yenilenebilir enerji kaynağıdır diyor. Yenilenebilir değil mi? Kömür yenilenemez, odun yenilenemez, doğalgaz yenilenemez, hidroelektrik yenilenebilir ama petrol de ne yapamaz sevgili gençler? Yenilenemez enerjidir diyorum ve bir sonraki videoda sizlere görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.